Topla hadi buraları.
Bir kere bile bu
Topla Yaz. Ne bekliyorsunuz? Markete gitmek istemiyor musunuz? E hadi.
Ama ben toplamadım.
Ben de yardım edeceğim. Dur, yardım ediyorum. Hadi gelin bakalım.
Tamam ben de ben de böyle. Sesene ben. Hadi gidin gidin abi. Anne abiye bindim. Olur mu?
Hangi arabaya?
Ee, küçük arabada var mı? Ona bindik de. Onu git.
Hadi gelin bakalım.
Markette de var. Hı hı.
Bakalım. Yok ya. Yaz. Hadi BİM'e gidelim.
Bilme mi?
Hadi BİM'e gidelim.
Hadi bilmeye gidelim.
Gidelim mi?
Bilmeye gidelim.
Hadi BİM'e gidelim. Baktım bulamadım. Hadi gel anneciğim. Yok yok gel, alacağım kızıma gel. Bizi bekle. Zeynep'i bekle, dur. Yaz bak sa- sana sesleniyor. Yavaş Zeynep, düşersin. Ver elini. Gel kızım. Abi burada bekliyor, gel. Bak burada. Yaz. Bekler misin? Abi bekle de.